Buyurun hocam.
Evet, Dodurga seçimlerinde maalesef hem bu araçlar seçimde seçim rüşveti olarak vatandaşa veriliyor. Maalesef bir hizmet değil bunlar. Seçim yapılan binaların önüne konuyor ve burada insanlar seçim binasına, seçimde sandıklara giderken bu araçların önünden geçiyorlar ve seçim bu şekilde provoke ediliyor. Şimdi başka bir konuya değinmek istiyorum. Taşıma oylar getirildi buraya. İkamet etmeyen, Dodurga'da oturmayan insanlar buraya taşındılar. Burada oturuyormuş gibi gösterildiler. Yani Dodurga'da oturmayan, Dodurga'da ikamet etmeyen insanlar üç ay öncesinden, altı ay öncesinden Dodurga'da oturuyormuş gibi muhtarlık kaydıyla burada kayıtları yapıldı ve Dodurga'da oturuyormuş gibi muhtarlığa kayıtları yapılarak bu insanların Dodurga'da oturmadıkları halde, burada ikametleri olmadığı halde muhtarlık kaydıyla sanki Dodurga'da oturuyormuş gibi kayıtları yapılarak Dodurga'da seçmen gibi e, ilçe seçim kurulunda kayıtları yapıldı. Bunlara taşıma oy diyoruz. Ve belki bir hanede yirmi kişi, otuz kişi, elli kişinin kaydı vardır. Bunlara gerekli itirazlarımızı yapacağız ve bu şekilde seçimler provoke edilmiş oldu. Bu seçimlerin iptal edilmesi dahi söz konusu olabilir. Bunlar çok önemli şeylerdir. Maalesef A K P iktidarı İstanbul'da, Sarıyer'de, pek çok büyük illerde ve ilçelerde bu taşıma oyları bu şekilde provoke ettiği gibi burada da provoke etmektedir. Bunları özellikle belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler başkanım.